Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Benim adım Süleyman. Ee, bir sahil kasabası burası. Ee, öncelikle YouTube'a pek video atan birisi değilim. Hatta hiç video atmıyorum gibi bir şey. Ama ben de YouTube'da e, kanal açıp e, video atmaya karar verdim. Öncelikle bir kusurum olursa hepinizden özür, özür dilerim. Yani pek video, e, video atmaya alışkın olmadığım için herhangi bir yanlış ifade kullanırsam kusuruma bakmayın arkadaşlar. E, mineraloji ve gemoloji araştırıyorum. Değerli mineraller. E, bu bölge çok atıl kalmış bir bölge. Küçüklüğümden beri e, burada yaşadığım için denize olan sevdam, merakım, meraklı bir insanım. Ama son e, altı aydır diyelim mineralleri öğrenmeye başladım. Nedir ne değildir. Bulduğumuz halk dilinde taşlar, mineraller. Ve bu konuda e, hem e, gezerek hem de eğitici videolar dinleyerek araştırma yaptım. Son altı aydır. Derin araştırmalar yaptım. Türkiye'de elmas var mı yok mu tartışmaları varken şu an e, Türkiye'de elmas olabileceği söyleniyor. Ve bence kesinlikle Türkiye'de elmas, safir, yakut, zümrüt gibi değerli mineraller mevcuttur. E, bu konuda siz de meraklıysanız arkadaşlar, öğrenmek istiyorsanız e, Elmas Nasıl Bulunur, Bulunur kanalı YouTube'da sevgili Yavuz hocamız. Onun videolarını tekrar tekrar izleyerek e, değerli mineraller hakkında pek çok bilgi birikimine sahip oldum. Bir altyapı oluşturdum. Allah razı olsun kendisinden. Ve kendisini şahsen tanımasam da konuşmasam da çok değerli bir insan benim gözümde. İyi bir insan. Yavuz hocamıza buradan selam olsun. Evet arkadaşlar. Siz de mineral, mineraller hakkında yeni başladınız ve değerli mineralleri araştırıp öğrenmek istiyorsanız Elmas Nasıl Bulunur kanalına şiddetle tavsiye ediyorum. Yavuz Hoca. Uygulamalı tane tane anlatıyor kendisi. Eğitimde kendisini geliştirmiş bir insan. Ee, videolarını otuz beş sene önce atmış. Yani bu konuda otuz beş yıllık bir geçmişi var.
otuz beş yıl iyi bir süre. Ve değerli olan elmas, safir, yakut, zümrüt uygulamalı tanıtıp öğretiyor. Kendini dediğim gibi geliştirmiş, eğitmiş, eğitimli, kültürlü bir insan. Karakteri düzgün. Eğer e, mineralleri öğrenmek istiyorsanız tavsiye ediyorum YouTube Elmas Nasıl Bulunur kanalı. Yavuz hocamız. Allah razı olsun. Onun sayesinde biz de pek çok bilgiye eriştik, öğrendik. Bundan e, yaklaşık üç dört yıl önce bu konuda kimsenin bilgisi yokken, bir de e, henüz kimse e, bilgisi yokken kuvarsa, elmas diye YouTube'dan para kazanmak için bazı şahıslar kanal açıp e, insanları kandırırken, insanlara yanlış bilgi verirken etik olmayan Yavuz hocamız da e, onlara sinirlenip, hani kendi yorumla birlikte anlatayım. Elmas Nasıl Bulunur kanalını açıp e, dört yüz civarı video çekiyor. Ve tüm değerli mineralleri, değerli, değersiz, yarı değerli e, anlatıyor. Kendi bilgi birikimiyle birlikte. Çok eğitici ve öğretici videoları var. Tavsiye ediyorum herkese. Hani diğer bir sürü yerli yabancı olsun, işi bilmeyenler, kafa karıştırıcı, yani YouTube'dan para kazanmak için çoğunlukla videolar atıyorlar. Onlara itibar etmeyin, kafanız karışır. Öğrenmek istiyorsanız, gerçekten bu konuyla alakanız varsa, ilgiliyseniz, hani herkes der bir de bu iş hobi işidir. Hani elmas bulayım, zengin olayım falan değil. Hani seviyorsanız doğada gezmeyi, araştırmayı, mineralleri, bir mineral buldum burada. Evet. Buradan ileride bir dere yatağımız var. Denize dökülüyor. Evet, ilgiliyseniz mineraller ve değerli taşlar, gemoloji konusunda gerçek bilgiye erişmek istiyorsanız arkadaşlar uygulamalı Elmas Nasıl Bulunur kanalına sizlere tavsiye ediyorum. Şiddetle.
Ee, kanalın sahibi Yavuz hocamıza buradan selam olsun. Belki izler. Kendisiyle tanışmayı çok isterim. Buraya davet etmek isterim hatta. Burası e, kültürel dokusu yıpranmamış. Hani bu gemoloji konusunda Türkiye'de pek hani gelişmediği için burası da küçük bir kasaba. Burada hiç gelişmemiş Türkiye'ye baz alarak. Son yıllarda hani biraz Türkiye gibi büyük ülkeyi baz aldığımızda bir şey değil yine de e, ufak ufak hani insanlar bilgi sahibi oluyor. Gelişiyor gibi ama yasalar da pek iç açıcı değil bu konuda Türkiye'de maalesef. Evet. Dere yatağına geldik arkadaşlar. Ve burada son altı aydır yaptığım araştırmalar, incelemeler neticesinde bulduğum mineraller çok birbirinden farklı. Hani bir sürü internet sitesinde gördüğüm her çeşit minerale benzerini bulmuşumdur. Ve hiç görmediğim tarzda mineraller de buldum. Burası öyle bir bölge arkadaşlar. Bir tarihi dokusu da mevcut. Hani binlerce yıllık. Belki on bin yılın üzerinde, size abartı gibi gelebilir ama bir e, tarihi dokuya sahip benim tahminlerime göre. Evet, bir mercan. Bir mercan bulduk. Çok var da güzelmiş. Bunun daha büyük, daha güzellerini evde koydum. Ama tahmin edeceğiniz gibi evin her tarafı taş oldu. Çok seçici davranıyorum. Çok güzel mineraller var. En güzellerini bırakmama rağmen. Evet, ne diyordum? İşte şu gördüğünüz delik delik, hani sahil kumunu böyle çocukken oynarsınız, damlatırsınız ya sahilde üst üste. O yapıda bakın bu yapılar mevcut. Şimdi bunu niye gösteriyorum? Bu yapı arkadaşlar on binlerce yıllık bir yapı. Eski insanlar, hani benim tahminim en az hani beş altı bin yıl diye tahmin ediyorum. Hani e, medeniyetler bunu yapmış. İleride e, halk diliyle kırk kapı denilen bir mağara sistemi var. Yeraltı mağara sistemi arkadaşlar. Hani sonu yok. O yüzden kırk kapı diyorlar.
Hani bölge halkından kaçak göçek girenler pek bir denetim olmadığı için bölgede pek bir ara, ne bir araştırma ne bir denetim, hiçbir şey yapılmıyor arkadaşlar. O yüzden bak o kale, gördüğünüz kale var ya ileride. O kalenin alt tarafı e, başlıyor sıra sıra mağaralar. Bir mağaradan giriyorsunuz. Bir mağarada üç kapı açılıyor. Birinden giriyorsunuz, yine birkaç tane kapı açılıyor. Ve böyle ilk başlardakiler hep böyle kazmışlar, değişmişler bilinçsizce. Ve hiçbir inceleme, ne bileyim hiçbir şey yapılmıyor. İleride mahalle sakinleri evler var. Oradan mağara sistemi başlıyor aslında. Bakın arkadaşlar. Yani o kadar e, işler acısı ki aslında. O mağara sistemine o ev sahipleri ağır yapmış arkadaşlar. Ağıra çevirmiş. Hiçbir inceleme, hiçbir çalışma, hiçbir denetim yok yıllardır. Bu şekilde ve maalesef burası da dere yatağı. İleride bir köprümüz de var. Bu dere yatağı binlerce yıllık arkadaşlar. Burada da yine evler var. Hani bilinçsizce evler yapılmış tarihi dokunun üzerine. Ve şu ilerideki bir ev sahibiyle anlaşıp bir kaçak kazı yapılıyor. Orada bir lahit çıkıyor. Ve biri ihbar ediyor, yakalanıyorlar. on kişi. Buranın bölge halkından ve dışarıdan gelen anlaşmalı birileri var. Yakalanıyor. Ee, bu gibi pek çok yakalanan, yakalanmayan, hani geçmişte, benim yaşım otuz beş arkadaşlar. Hani şu otuz beş yılın küçüklüğümden beri yirmi yirmi beş yıldır duyduğum, gördüğüm çok fazla gömü diyeyim size, siz öyle anlayın aklında. Gömü bulan var, yakalanan var. Ve bitmiyor arkadaşlar. Burada her tarafta nereye kazma vurursanız, nereye açarsanız değerli bir şeyler çıkıyor. Ve size ilginç bir şeyden bahsedeceğim. Bölgede e, çok çeşitli kuvars yapılar da var. Hani madencilerin bir bölgeye maden ruhsatı alırken önce aradığı o çürüklü yapı kuvarslarda kuvarslama ar- ararlar ya. Burada çeşit çeşit o çürüklü yapının e, farklı versiyonları mevcut. Altın var. Ve gözle görülecek tanecik altın gene var üzerlerinde benim bulduğum bazı parçalarda. Kısmet olursa başka videoda onları gösteririm. Bazıları da var altın gibi ama onlar pirit. Piritle altını ayırt edebiliyorum hemen hemen.
Piriti e, bilmeyenler için enayi altın da denir. Değersiz değil aslında. İzlediğim videolardan öğrendiğim kadarıyla pirit de para ediyor. Hatırı sayılır. Hani çok yüksek. Elmas, yakut, safir gibi, altın gibi değil ama hatırı sayılır bir meblağ ediyor. Buradan nasıl geçeceğiz? Düşmeden. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, son birkaç adım. Buradan atik bir şekilde geçmemiz lazım. Mesafe biraz zor. Ah. Evet. Sporcu olmanın iyi yanları. Heh, şunu diyecektim arkadaşlar. Ee, bundan birkaç sene önce bir arkadaşımla, hani dedim ya ben küçüklüğümden beri bu sahilleri gezerim, tozarım. Ama son bir senedir bu mineraloji ve gemoloji ile ilgili e, ilgiliyim. Öğreniyorum. Bulduğum minerallerin ne olduğunu, ne olmadığını aşağı yukarı tahmin ediyorum. Kendi hani yerel imkanlarımla testler de yapıyorum. Sizme testi, ultraviyole ışık testi var mesela. Farklı testler de mevcut değerli minerallere. Elmas, safir, yakut, zümrüt olduğundan şüphelendiğiniz e, mineraller, serendipit, painite, garnet gibi değerli mineraller de var. Yani şüpheli mineralleri, farklı gelenleri alıyorum. Hani bu iş hobi işi. Bu işi hani e, bir elmas bulayım, zengin olayım diye yapıyorsanız hiç yapmayın zaten. Farklı gelen gözünüze güzel şeffaf minerallere bulmamak, bulmak insana bir mutluluk veriyor. Ha, diyeceğim o ki arkadaşlar, o ilerideki mağara sistemi var dedim ya, o kalenin altında. Yeraltı mağara sistemi. Sonu bilinmiyor, araştırılmıyor, hiçbir şey yapılmamış. Bölge halkı kazıp kazıp duruyor. Bulanlar oluyor, bulmayanlar oluyor, yakalananlar oluyor. Şurada bir şey gördüm. Bir şey değil. Bu nedir? Bu güzel bir Jasper'a benziyor sanki. Akik. Akikleşmeye çalışmış sanki Jasper. Güzel, top gibi. Bunlardan çok. Bunların daha güzelleri de var.
Ha, anlatmak istedim. Oradaki o mağara sistemini benim tahminime göre hani beş altı bin yıl. Şuradaki sütunlara bakarsanız arkadaşlar, e, sonraki medeniyetler Roma, işte Bizans, Roma, e, Osmanlı gibi sonraki gelişmiş uygarlıklardan kalma kalıntılar. Bunlar da hani birkaç bin yıllık, iki bin üç bin yıllık olduğunu tahmin ediyorum. Ama orada orası daha eski. Şimdi kazarak, delerek, deşerek değil. Yüzeyden arkadaşlar. Hani böyle gezerken çok bulduğum çeşitli e, parçalar, mineraller var. Hani mineraller konusunda gemolojiyle bu sene ilgilendim. İlgiliyim. Öyle, e, eğitici videoları yine hatırlatayım. Yavuz hocamızın YouTube Elmas Nasıl Bulunur kanalından özellikle çok şey öğrendim. Allah razı olsun. Ee, onun haricinde altın. Altın diyecektim arkadaşlar. Oradaki mağaraların orada altın çıkıyor. Hani nasıl bu kadar emin konuşuyorum? Çünkü bundan birkaç sene önce altın bulduk. Ve arkadaşımla beraber. Ee, yine bu mevsimlerde sanırım, bol yağış alan mevsimlerde. Ee, her gün gitmeye böyle yarım gramlık, bir gramlık parçalarda altın buluyorduk. Hani bu şunun kanıtı, geçmişten günümüze kadar gelen bir e, altın kalıntıları var. Ve en az beş altı bin yıllık olduğunu tahmin ettiğim. Ve sikke parçaları da çıkıyor arkadaşlar. Hani değerli değil belki ama hani bir altın değil. Hani bronz olabilir, gümüş olabilir. Bir sürü sikke parçası bulabilirsiniz burada gezerken arkadaşlar. Özellikle o ileride. Ve üstünde çeşit çeşit figürler, insan, hayvan, ne bileyim hani e, bir bakır sikke de olsa üstünde, üstünde hani bakır sikkeler pek kalmıyor. Denizin etkisiyle eriyor gidiyor da daha değişik yapıdaki sikkeler ya da denizle henüz temas etmemiş, belki bir yerden patlamış, dökülmüş sikkeler çıkıyor. Üstlerinde çok güzel resimler var. Onların örnekleri de var. Onları da size atarım. Bilgisi olan yorum yapar. Hani e, ben şunu istiyorum arkadaşlar. Bölge keşfedilsin. Turizmi açılsın. Bir hani turizm değeri, ne bileyim ekonomik değeri varsa bir şeyler yapılsın. Bir yatırım olsun. Türkiye'deki şartlar malum. Burası da küçük bir kasaba. Hani pek çok işsiz genç var. İş alanları zayıf. Belediye deseniz maalesef hani zayıf. Pek bir hizmet yapılmıyor. Hani istiyoruz ki memleket e, küçük bir kasaba gelişsin. Bir yatırımlar yapsın. Kültürel, tarihi dokular ortaya çıksın. Burası keşfedilmeyi bekliyor.
Ama inşallah keşfedilsin. Hani işsiz gençlere, memlekete bir faydası olsun derken tahribata da uğratmazlar. Öyle diyeyim. Gelen işte sömürüp gitmez. Altın. Evet arkadaşlar, altın çıkıyor. Şu an o tarafa doğru gidiyorum. Tekrar bir video çekeceğim. Ee, yirminci dakikaya girmişiz. İleride tekrar videoyu açarım. Görüşürüz arkadaşlar. Belki şansımıza yine altın bulabiliriz. Bir mineral buldum burada. Kuars yapıda ama strin tarzı. Dikkat çekiyor. Neyse, ileride videoyu başlatacağım. Görüşürüz arkadaşlar.